Senin IQ'un kaç?
175.
Yuh!
Biliyordum.
La Einstein işine bak kardeşim. Kız sen baya baya süper zekasın. Bak, pişirip yiyecektim onları.
Onlar seni yese mutlu olur muydu? Akademik konularda yani, hayatta değil.
Ya orası anlaşılıyor zaten ya. Onu söylemene gerek yok.
Ne?
Ne ne?
Ne?
Ne ne?
Başkası mı var?
Ne alakası var abla? Deli falan mısın sen ha?
Tamam mı? Vejetaryenim.
Vejeteryan. Sabır, sabır da taştı sabrım. Öyle bakma. Bak hala adil değilsin ya. Gitsene, git.
Ya sana ne benim gelmemden gitmemden benim sana bir zararım mı var?
Var.
Ne?
Yok.
Dün gece nişanlanan adam mı bunu bana soruyor?
Benim nişanlanmamın sana bir sakıncası mı var?
Yok. Var.
Hazır mısın?
Neye?
Tövbe estağfurullah. Ya üstüne bir şey git ha. Ya tipe gel ya.
Ya bu kız niye ıslak, niye battaniyeye sarılmış?
Attım onu denize.
Islak fareye benziyor.
Bilema yavru kedi.
Sıcak nevaleyim birazcık.
Nesin?
Sıcak nevaleyim.
Sıcak nevale.